Dediğiniz gibi maça çok iyi bir başlangıç yaptık. Öncelikle oyuncularımızı burada tebrik etmek gerekiyor. Çünkü A'dan Z'ye istenilen şablonu birinci dakikadan 90. dakikaya kadar en iyi şekilde uyguladılar. Mücadelelerinden dolayı onları kutluyorum, tebrik ediyorum. Evet, oyun başlangıcında golü erken bulmamız bizi oyunu daha rahat şekilde götürmemize sağladı. Ama bunu yaparken de bazı şeyler yapmanız gerekiyor. Mesela ön baskınız kuvvetli olması gerekiyor ki bu erken golü bulabilirsiniz. Biz de onu en iyi şekilde yaptık. Sonra bir dönem oyunun kontrolünü kaçırdık. Ama bu dönemde de çok iyi savunma yaptı oyuncularımız. O arada da hızlı bir hücumda kırmızı kart pozisyonu oldu. Sonra da tüm oyunun kontrolü bizimdi.
Buyurun Erhan Bey.
Hocam tebrik ediyorum. Uzun yıllardır Fenerbahçe'de görev yapıyorsunuz. Birçok farklı teknik adamla da çalışma imkanı buldunuz. Tedesco ile beraber bugün sağ kenarında siz vardınız ama Tedesco ile birlikte çalışıyorsunuz. Ya şunu soracağım. Bir maçtan sonra sizi alkışlatmıştı tribünlere. İlişkiniz nasıl? Tedesco nasıl biri? Sizin için nasıl ilerliyor süreç? Çünkü Fenerbahçe'nin içini, Samandıra'nın dinamiklerini çok iyi bilen bir profesyonelsiniz. Biraz Tedesco'yu ve ilişkinizi anlatmanızı isterim.
Ya öncelikle hocamıza da çok teşekkür ediyorum bu arada. Bize böyle bir şans tanıdığı için. Sadece ben değil, kendi yardımcıları da bugün bana destek oldular. Onlar da çok değerli hocalar. Onlara da çok teşekkür ediyorum. Hocamız da işte göründüğü gibi aramız gerçekten çok iyi. Çok iyi bir insan, çok naif bir insan. Çok açık bir insan. Her şeyi paylaşıyoruz Samandıra'da. Her şeyi, bütün detayları bize onu anlatıyoruz, o bize anlatıyor, onun tecrübelerinden yararlanıyoruz. O bizim tecrübelerimizden yararlanıyor. Çok iyi bir iletişimimiz var. Sadece bizde değil yani, bütün Samandıra ile çok iyi bir iletişimi var. Herkes onu çok seviyor. Çok değerli bir insan bizim için. İnşallah çok başarılı da olacaktır Fenerbahçe'de. Ben buna bütün kalbimle inanıyorum.
Last question. Any?
Spørsmål, Mats?
Yok. Okay.
Soruda
Aşağı bitirelim. Çok teşekkürler arkadaşlar. Thank you so much.
One question here.
Okay.
Hey, I'm Axel from Bergen City TV, and I was wondering in regarding the gambling scandal that has unfolded in your country, and your player Jandal being in custody.
Please.
Do you have any comments on that?
Yani şu anki konumuz bu değil. Benim bunda bir yorum yapma yetkim de yok. Onunla ilgili yetkili kişiler zaten açıklama yapacaktır.
Det han sier, han har ikke noe å si denne saken. Han greier ikke å kommentere, så han er ikke hans sak.
Thank you.
Thank you so much.